Allah'ın idrakı ve şuuru üstünüzde olsun. Şeytanın insanı kandırma vesileleri. Şeytanın insanı kandırma vesilelerinin en önemlisi Allah'tan bir mühlet süresi isteyip onların dosdoğru yol üzeri olan ölmüş peygamber ve kitabın üstüne oturuyor. Şeytan insanlara ölmüş peygamberi andırarak peygamberleri ilahlaştırıyor. Peygamber yaşarken La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Peygamber öldükten sonra sadece Allah, yani La ilahe illallah olur. Çünkü peygamber öldükten sonra ölünün diriye faydası olmaz. Dosdoğru yol olan bir tanesi de kitaptır. Şeytan kitabın üstüne oturup kitapla insanları saptırıyor. Nasıl saptırıyor? Kitabı değiştirerek insanları değişmiş kitabı Allah'ın kitabı gibi gösterip bu kitabı okuyan kişi ise şeytanın saptırdığı kitabı Allah'ın gönderdiği kitap olarak kabul edip şeytanın saptırdığı kitabı hayatında uyguluyor. Allah'ın dediğini yaptığını zanneden insan şeytanın dediğini yaparak dosdoğru yol zannettiği yol sapmış insanların yolundan gidiyor. Kibirli olana ben bir şeytan musallat ederim. O kendini dosdoğru yol olduğunu zanneder. Benim karşıma gelene kadar yanlış yolda olduğunu bilmez diyor Allah. Birinci mühlet süresi bitti. İkinci mühlet süresi başladı. Yani Resulümün mühlet süresi başladı. Resulüm orijinal yürüyen bir kitaptır. Resulüme kitap apaçıktır. Yani hak geldi, batıl yok olacaktır. Yaşamak yaşatmaktır. Allah sizleri de bir tek ümmet olarak yarattı. Fakat gene bölünüp ayrılıklara düşüp birçok ilahlar oldunuz. Hal böyle olunca biz de her uçumun kenarına gelen kavme bir uyarıcı Resul gönderip uyarmadan helak etmeyiz. Biz zalim değiliz. Sizleri de helak eder, yerinizde daha iyilerinizi getiririz. Allah'ın vaadi haktır, gerçektir. Hiç şüphesiz o sözü sizlerin de üzerine vuku bulduğunda kim Allah'ın Resulünü inkar ederse biz de onları ata dininde bırakırız. Ve buraya geldiklerinde asla o din kabul görmeyecektir. Şimdi hangi sözüme uyacaksınız? Allah'ın size de sizin içinizden gönderdiği şahidinize mi? Yoksa sizden öncekilerin şahidine mi? Kendi şahidini yalanlayanlar bizden değildir.